Evet. Mehmet Bey, iyi günler.
İyi günler Hüseyin abi.
Evet, bir vesileyle bugün dostlarımızı dolaşmaya geldik. Sanayide de arabamda ufak bir şey var. Sizleri de bir ziyaret edeyim dedik. Evet.
Sağ olun Hüseyin abi.
Kışın gelmiştik burada. Lastiklerimizi satışlara sunduk demiştik. Şimdi nasıl gidiyor işler? Ben size bir sorayım bakalım. Hem kampanyalardan bahsedelim.
Hüseyin abi şu anda lastikte Michelin, Goodyear, Pirelli, Continental, Hankook, Tatco, Riken, Lassa, Petlas lastiklerinde bayiliğini almış bulunmaktayız. Ana firma Tatco. Yani çeşitlerimiz şu anda Türkiye'de üçüncü tedarikçi firma. Yani şu anda güçlüyüz lastikte. İnşallah birkaç gün içinde İstiklal Mahallesi, Millet Caddesi yeni adresimizde olacağız.
Ha, yeni dükkanın, mekanın, işletmenin müjdesini veriyorsun sen bize aynı zamanda. Ne mutlu yani. Biz de ona bir böyle bir yayın yaparak bir sebep verelim. Çok güzel, evet. Yani orada bir şey yapacağız. Yani milletin ayağına biraz daha sanayiden ziyade vatandaşa.
Evet.
İlçe merkezine gideceğiz diyorsun.
Evet. Yani aynı zamanda oto yedek parça, akü, yağ, V kayışları, hırdavat ve iş güvenlik malzemeleri bu kitapçığımızda
Ve kayışları. Ha, kataloğumuzda diyorsun mevcut.
herkes bize mevcuttur. Yani
Evet, evet, şöyle yakından gösterelim.
Yani bize hepsi mevcut elimizdeki. Yani kendi firmamızın altında bu mallar elimizde mevcut.
Evet.
Hüseyin abi.
Evet, bunları tabii ki.
Takograf, Çanakkale.
Evet, takograf çok önemli. Yani bunu sen milleti, vatandaşı, şoförleri Bandırma'ya gitmekten
Takograf, evet.
Şey yaptı, yaklaştırdın yani. Çana getirdin bu işi.
Aynen, aynen.
Evet, sizleri çok tebrik ediyorum. Bu başarılı çalışmalar diliyorum.
Sağ ol.
Fatih Bey başarılar, elemanlarına hepinize kolay gelsin diyorum.
Sağ olsun abi.
Son olarak bir şey söyleyeceğim var mı?
Hüseyin abi, sağlık en önemli sağlık.
Yaşa. Hepimiz için geçerli. En için geçerli.
En önemli sağlık yani.
Allah sizleri gibi böyle iş adamlarını, ticaret yapanları başımızdan eksik etmesin. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olsun abi.